Vizontele. Ya ben galiba ilklerden yanayım. Ben ikisini de seviyorum ama hükümet kadın. Yok, o iki kardeşi ayıramam birbirinden ama tabii ki tiyatroda bir ilk göz ağrısı durumu var. Yani her şeyin başladığı yer orası benim için. Gülerim de güldüğüm kişiyi siz tanımazsınız. <laughs> Benim öyle şöhretli olmayan güldüğüm insanlar var hayatımda. İnsanlardan, benim mesleğim etrafımda tanıdığım insanlar, ya gözlem bizim işimizin olmazsa olmazı. Her zaman annemin tavsiyeleri. Yazma konusunda çekimser davranıyorum. Cesaretimi toplayamıyorum bir türlü yıllardır. Belki bir gün yenerim bu korkumu. Yalnız kalmayı sevmem moralim bozukken. Mutlaka güvendiğim, hani başımı omuzuna yaslayabileceğim biri olsun isterim yanımda. Çok şey var. Çok şey var. Her gün bir şey öğreniyoruz. Şimdi bana bu soruyu 5 yıl sonra da sorsanız ben yine 5 yıl önce keşke şunu bilseydim derdim. İşte şu an bu mesleği yapıyor olabilmek en büyük hayalimdi. Ve bu hayali gerçekleştirdiğim için de çok şanslı insanlardan biri olduğumu düşünüyorum. Goodfellas, Martin Scorsese'nin filmi benim en sevdiğim filmlerden biridir. Belki 6-7 kere seyretmişimdir.